Çektik şimdi. Şimdi söyle. Ha. Eskikiler şeyde, sitede, derneğin şeyinde, internetinde.
Beni de şeyde vermişsin, Almanya'da seyretmişler.
Ha bak gördün mü Mustafa abi? Sakın hali. <laughs> İyi olmuş ya. <laughs>
Seyretsinler, iyi olsunlar, anam olsunlar.
Dağılabilirsiniz.
Seni çekeyim. Ne sen biz seni çekelim.
Dağılabilirsiniz.
Nane.
Göster bakalım bana. Ben yakın gözle
En güzel.
Bir dakika abi, bu şu anda video çekiyoruz.
Öyle mi?
Şu anda video çekiyoruz. Bunu gösteriyoruz. Bir dakika gösteriyoruz. Buyur. Tamam. Tamam tamam. Tamam. Hatıra hatıra tabi tabi. Tabi hatıra. Hatıra alacak.